Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân ilâ ahiril sadakallâhu'l azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Recebu şehrullah ve Şa'banu şehri ve Ramazanu şehri min ümmeti. Sadaka Resulullah. Çok kıymetli, değerli ta- takipçilerim, misafirlerim, dinleyenlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ramazan-ı Şerif'e girmeden bir gün önce buradan sizlere bir canlı yayında bir duyuru yapmak, bir şeyleri hatırlatmak, çok kıymetli bir ayın içerisine gireceğiz. Gölgesi üzerimize e, geldi. Onun için bu ifadeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes İbni Malik'in hadis-i şerifinde buyuruyor ki Enes İbni Malik radıyallahu anh lemma akbele şahru Ramazane, Ramazan ayı geldiğinde, Ramazan ayı geldiğinde Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Subhanallah buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mâzâ testakbilûne mâzâ mâzâ yestakbilukum. Subhanallah dedi. Ne karşılıyorsunuz dedi. O size yönelen şey ne acayip şeydir. Yani size yönelen o şey ne acayip bir şeydir. Diğer bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre hadis-i şerifinde Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li ashabihi yubeşşiruhum, sizi müjdeliyorum buyurdu. Ve devam etti, ekledi. Kad câekum, size geldi Ramazanu şehrun mübarekun, size mübarek bir ay geldi. Size mübarek bir aya kavuştunuz. Önünüzde mübarek bir ay var. Bugün günlerde Perşembe, yarın Cuma, Cumartesi oruçluyuz. Oruca başlıyoruz. Ve yarın akşam inşallah mukabelelerimizle, Kur'anlarımızla, ilk teravihimizle, sahurlarımızla inşallah Ramazanımıza başlıyoruz. Yine Selman-ı Şerif hadisinde Selman Aleyhisselam an Selman radıyallahu an kâle buyurdular. Resul, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya eyyühen nas buyurdu Efendimiz. Ey insanlar, Kad edallekum şehrun azimun. Ey insanlar, gerçekten çok mübarek ve pek büyük bir ayın gölgesi üzerinize çöktü. Adallekum şehrun azimun mübarekun. Bunu Resulullah buyuruyor. Şehrun bir ay, azimun büyük bir ay, mübarekun bereketli bir ay. Onun için değerli kardeşlerim, Resulullah Efendimizin müjde buyurduğu ve bu ümmetimin ayı buyurduğu bu ayı gelin Allah için çok iyi bir şekilde ailemizle, eşimizle, dostumuzla, çoluğumuzla, çocuğumuzla geçirelim. İyi değerlendirelim. Bakın bu sene içerisinde vefat edenler oldu. Yakınlarımızdan, eşlerimizden, dostlarımızdan vefat edenler oldu. Ramazan-ı Şerif'e kavuşamayanlar, yetişemeyenler oldu. Bugün elhamdülillah biz hayattayız. Nefes alıp verebiliyoruz. Sağlık bizdeyken, bu sıhhat bizdeyken bu Ramazan-ı Şerif'i çok iyi bir şekilde Kur'anlarımızla, Ramazan ayı Şehrul Kur'an, Kur'an ayı, bu ayımızı güzel şekilde kardeşlerim değerlendirelim ve şöyle diyorum, nasıl değerlendireceğiz? Nasıl bu aya gireceğiz? Birinci olarak birkaç böyle cümleyle belirtip uzatmadan inşallah en azından bu ayın önemini bu videoyla dinledikten sonra belki bir şeylere daha iyi karar veririz. Belki bir şeylerimizi daha iyi değiştiririz diye düşünüyorum. Birinci olarak yapacağımız şey derin bir tövbe etmek. Geçmişimize, günahlarımıza tövbe edeceğiz kardeşlerim. Tövbesiz bu iş olmaz. Ve hatta tövbe, tövbeyi geciktirmemek vaciptir. Yani çünkü niye? Bir saat sonraya vaktimiz yok, garantimiz yok. Tövbe etmemiz gerekiyor. Birinci olarak tövbe, derin bir tövbe. İkincisi istiğfar edeceğiz. Çok bu ayda inşallah istiğfar çekeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğu halde gün, günde yetmiş kere istiğfar ediyordu. Günahı olmadığı halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem istiğfar ediyordu. Onun için ya bizler günahlara dalmış, hatalara dalmış, bizler bu tövbe ayını, bu istiğfar ayını inşallah hep beraber bu şekilde tövbe ile istiğfarla girelim. Üçüncüsü, mutlaka helalleşelim. Yani helalleşmek çok önemli. Efendim kalbini kırdığın, dargın durduğun, efendim bir kardeşin varsa, bir akraban varsa özellikle de en yakınlarından başla. Adam gidiyor ta uzaktan biriyle ta, efendim bir konuda tartışmış.
En yakınından başla. Allah Resulü İslam'ı anlatırken, tebliğ ederken Kur'an şöyle ifade ediyor Rabbimiz. Ve enzir aşiretekel akrabin. En yakınlarından başla Habibim, Muhammed'im. En yakınlarından başla. Dolayısıyla ibadete, insanları uyarmaya en yakınlarından başla diyen Rabbimiz, e, tövbeye de, istiğfara da, özür dilemeye de, helalleşmeye de en yakınından. Kardeşinle mi dargınsın? Kardeşinle helalleş. Olsun. Sen haklı da olsan olsun. Sen bu Ramazan'ına öyle bir başla ki, inan şunu samimi içtenlikle söylüyorum. Vallahi sen o kardeşinden barıştıktan sonra o Ramazan'a girerken sen bile huzurla gireceğini hissedeceksin. İyi ki barıştım diyeceksin. Haklı da olsan boş ver. Gemileri sen yak. Ayağının altına nefsini ilk sen al. Kardeşinle dargınsan, yakınınla dargınsan, efendim mutlaka onlarla helalleş. Bu Ramazan'ı böyle girelim. Dördüncüsü, mutlaka Kur'an ayı geliyor. Şehrul Kur'an, Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Bu ayın değerini, kıymetini nereden alıyor? Tabii ki Kur'an'dan alıyor. Ramazan'ı Ramazan yapan bir gece var burada. Hangisi o? Kadir Gecesi. İşte o geceye de Rabbim bizi eriştirsin. Rabbim bizi Ramazan-ı Şerif'e eriştirsin. Kadir Gecesi'ne eriştirsin. Duası, ibadetleri, mukabeleleri, hatimleri kabul edilen kullarından eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerif Kur'an'dan alıyor değerini. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan alıyor değerini. Kur'an'ın girdiği, Kur'an'ın okunduğu, Kur'an'ın okunduğu her dil, her beden, her ev mübarek olacak. İşte Ramazan-ı şehrun öyle bir ay ki mübarekün, bereketli bir ay. Evlerimize, sofralarımıza bereket geliyor. Öyle bir ay bize misafir oluyor ki gelin misafiri gücen, gücendirmeyelim. Misafiri daraltmayalım. Misafiri üzmeyelim. Misafiri evimizin baş köşesine koyalım. Televizyonlarımızı kapatalım. Filmlerim, filmlerimizi, dizilerimizi kapatalım. Rabbimize dönelim. Ona tövbe ayı, dönme ayı, Kur'an ayı, bereket ayı, bereket kapılarını kapatmayalım. Açalım evimizin pencerelerini. Kur'an evimize girsin. Ramazan-ı Şerif içimize, evimize, soframıza, çoluğumuza, çocuğumuza inşallah Ramazan-ı Şerif evimize misafir olacak. Onu darıltmadan bir ay onu güzel şekilde inşallah ağırlayalım, karşılayalım ve size bir misafir geliyor. Siz onunla çok kıymetli bir misafiriniz var. İki hafta sizinle kalıyor, üç hafta veya bir ay kalıyor. En son çıkarken diyor ki Allah razı olsun, beni öyle karşıladınız ki Yani bunu anlatamam ve tüm eşlerime, dostlarıma da bunu anlatacağım. Öyle bir karşıladınız ki Ramazan-ı Şerif'te misafir oldu. Ramazan'da giderken diyecek ki seni, sizi öyle Rabbime anlatacağım ki, siz, Rabbime gidiyorum. Sizi öyle bir anlatacağım ki mukabelelerinizle, iftarlarınızla, sahurlarınızla, çoluk çocuğunuzun o neşeli günleri, dargınlar barışmış. Efendim hak sahipleri haklarını yerine vermiş. Birbirleriyle eşler, hanım, karı, koca birbirleriyle daha neşeli, daha muhabbetli, daha huzurlu. Ramazanımız böyle şeyleri inşallah çeksin, kamerasına kaydalsın, bizi Rabbimize gidip böyle güzel güzel anlatsın inşallah. Var mıyız? Ramazan-ı Şerifimizi böyle hoşnut ve razı bir şekilde efendim ağırlayıp daha sonradan da Rabbimize güzel bilgiler, raporlar, kayıtlar efendim verdirmeye var mıyız kardeşlerim, abilerimiz, ablalarımız, sevgili gençler? Onun için bu kıymetli ayı bugünden dedim bir canlı yayın yapalım da inşallah sizlerle bunu paylaşayım. Daha bilinçli efendim, ya Ramazan gelmiş ya işte tamam yarın iftara tamam e, teravih kılacağız, işte gece sahura kalkacağız. Böyle değil de daha bilinçli bir şekilde girersek inanıyorum ki Ramazanımız çok çok daha güzel geçecek. O misafirimiz bizden çok çok memnun ayrılacak. Ve bu ayın sahibi, Ramazan'ın sahibi, Kur'an'ın sahibi Hazreti Allah'a çok güzel raporlar verecek. Ve Cenab-ı Hak da diyecek ki Ramazan'a sen eğer okullarından hoşnut olduysan, seni güzel ağırladılarsa, iftarlarıyla, mukabeleleriyle, sahurlarıyla güzel ağırladılar, helalleştiler, barıştılar, bütün tüm günah kapılarını kapattılar, bütün kötü alışkanlıklarını terk ettiler. Tamamen tam bir ümmet oldular. Tam bir Ya Rabbi sana kul oldular. Böyle güzel güzel anlattığında diyecek ki Ramazan'ım ne istiyorsun benden? Ramazan da diyecek ki Ya Rab, Ya Rab diyecek. Allah'ım beni güzel ağırlayan, o vakitlerini Kur'an'la geçiren öyle kullarım vardı ki iki hatim Ramazan'da indirdiler. Üç hatim indirenler oldu. Öyle kullarım vardı ki içkiyi bıraktı Ramazan girer girmez. Kumarı bıraktı, zinayı bıraktı. Tekrar evine, çoluk çocuğuna döndü. İnşallah böyle güzel biz Ramazan-ı Şerif'imizi, misafirimizi böyle ağırlayıp Rabbimize bu raporu verdirirsek Cenab-ı Hak diyecek ki Ramazan'ım ne istiyorsun? Ya Rabbi bana müsaade et de ümmetinin şefaatini istiyorum ya Rabbi. Ümmetini ya Rabbi, kullarını, Muhammed ümmetini cennetine koy ya Rabbi. Muhammed ümmetinin günahlarını bağışla ya Rabbi. Muhammed ümmetini cennetine koy ya Rabbi. Resulullah'a komşu eyle ya Rabbi diye Ramazan şefaat edecek.
Ve Cenab-ı Hak da şefaatini kabul edecek. Öyle büyük bir ay işte. Allah Resulü bize bunu bildirdi ve bunu haber verdi. Ve Hazreti Ömer de bunu ekleyerek diyor ki İzâ dakhala şehr Ramazan merhaben diyor. Merhaba bi mutahhirina Ramazan. Bizi temizleyen Ramazanımız hoş geldin. Hayrun kulluhu. Her şeyi hayır. Sıyamu neharuhu gündüzü oruç. Ve kıyamu leyluhu gecesi efendim kıyam, teravih. Ve nefakatu fihi ken nefakatu fi sebilillah. Ramazan'da bir hayır, bir zekat, fitreler, zekatlar, hayır hasenatlar Allah yolunda verilmiş cihat sayılıyor. Çok büyük. Bu ayda hadis-i şerifte Efendimiz buyurdular ki bu ayda kılınan bir farz namaz yetmiş farz namaz sayılacak. Kılınan bir nafile farz sevabı sayılacak. Bu ayda okunan bir Kur'an'ın harfine bin sevap yazılacak. Bu ayda yapılan bir tesbih Subhanallah bin kere söylenmiş sayılacak. Bu ayda yapılan bir hayır bin yapılmış sayılacak. Bu ayda sevaplar kat kat, iyilikler kat kat kardeşim artacak. Kardeşlerim, diğer hadiste de çok güzel bir hadis-i şerif, bunu da söyleyeyim inşallah. Daha diğer bilgileri inşallah bundan sonra günleri de beraberiz. Zaten bir ay boyunca inşallah evlerinize misafir olacağız. Mukabeleden sonra da sohbetlerimiz olacak. An Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz buyurdu ki İzâ dakhala Ramazan, Ramazan ayı girdiği zaman fütihat ebvâbus semâi, sema kapıları açılır. Ve fî rivayetin ebvâbul cennet, cennetin kapıları açılır. Ve fî rivayetin ebvâbur rahmeti, rahmet kapıları açılır. Ve gullikat ebvâbu cehennem, cehennem kapıları kapatılır. Ve sülsileti şeytan, şeytanlar bağlanacak. Yarın akşam Ramazan-ı Şerif inşallah gecesi akşamı, İslam'da geceler önce gelir. Girer girmez Allah Cibril'i Emine emredecek. İhbit ya Cibril, ihbit ilel arz. Yere in, yere in Cibril. Tüm şeytanları, tüm şeytanları zincirlere bağla. Zincirlere bağla, denizlerin dibine göm onları. Niye ya Rabbi? Bu Ramazan ayı benim kullarımın ayı. Muhammed ümmetimin ayı. Bu Ramazan ayını rahat bir şekilde oruçlarını tutsunlar, teravihlerini kılsınlar, mukabelelerini dinlesinler, hatimlerini okusunlar. Bu ibadet ayını, Kur'an ayını güzel geçirsinler. Yani onların ibadetlerini ifsad etmesin bu şeytan. Zaten her şey onun başından çıkmıyor mu? Tüm sıkıntı, melanetler hep onun başından çıkıyor. Bugün dargınlık nereden geliyor? Konuşmayacağım ondan. Ben artık onu tanımayacağım. Selamı sabah efendim kestiren kim? Konuşturmayan kim? Seni dargın, efendim vesaire e, kinli tutan, Dargın eden, konuşturmayan, hayır yaptırmayan, namaz kıldırmayan, secde ettirmeyen e, şeytan lain. Artık şeytanla bağlanıyor. Yapmamak için kardeşlerim daha bir sebep yok. Tek bir nefis kalıyor. Yaptırmayan bize ibadetleri nefsimiz kalıyor. Ona da diyor ki oruç emrettim. Bir ay oruç tutacaksınız. O oruç da inşallah o nefsinizi terbiye edecek. Bütün şehvi arzularınızı kıracak. Bütün şehvi arzularınızı kıracak. Nefsani arzularınızı kıracak. Ben haklıyım, ben şöyleydim, ben böyleydim davaları yok olacak. Zaten senede on iki ay var. on iki ayın kazasız, belasız, cinayetlerin az olduğu, kapkaçların az olduğu, hırsızlıkların az olduğu, kavgaların az olduğu, huzur, bereket ve rahmetin sağanak sağanak olduğu bir ay var. Hangisi o? Ramazan-ı Şerif. Ramazan geldi mi bir polis memuru arkadaşımız anlatmıştı bana, hiç unutmuyorum. Hocam biliyor musun senede en çok rahat ettiğimiz bir ay var. Hangisi dedim, ben anladım da yine sordum ona. Hangisi? Hocam Ramazan dedi ya. Ramazan oldu mu biz rahat bir nefes alıyoruz dedi yani. İşte niye? Şeytanların bağlandığına işte bu işaret değil mi? Nefislerimizin terbiye olduğu işaret değil mi? Bütün her şey buradan çıkıyor. Şeytan nefis, şeytan nefis. Bütün engeller kalktı. İbadet yapmamak için, Kur'an dinlememek için, okumamak için hiçbir sebep var mı? Yok kardeşim. Onun için inşallah Ramazanımızı güzel değerlendirelim ve Rabbimizin bu müjdesine nail olalım. Peki başka ne yapacağız? Mukabele. Yarın inşallah akşam, yani bir Nisan altı otuzda İsviçre Basel şehrinde her sene olduğu gibi hafızlarımız, kardeşlerim, hafızlarımız burada gümbür gümbür, hem de ezbere, yüzüne de değil, ezbere şakır şakır Kur'an okuyacaklar. E siz abilerini de, ablalarını da, ailelerini de inşallah ekran başında görmek isterler. Yani biz hocam burada gündüz ezbere çalışıyoruz, hazırlık yapıyoruz, yemek hazırlıyoruz. Akşama sofra boş. Oldu mu? Olmaz. O yavrularımızı inşallah. Bunlar sizin çocuklarınız, sizin evlatlarınız. Bunlar burada yetiştiler, Avrupa'da yetiştiler. Bunlar buranın elhamdülillah talebeleri. Onun için o yavrularımızı heyecanla, hevesle, hatta ekran başına daha erken gelerek, gecikmeden Kur'an'ımızı açacağız. O günahsız, o hafızlarımızı, o yavrularımızı inşallah dinleyeceğiz. Mutlaka bunu bilgilendirin. Eşinize, dostunuza bu kısa videoyu onlara da paylaşın. Bugünden bunu yaptım ki paylaşın bu Ramazan'ı mukabelelerle güzel şekilde beraber sünnet üzere inşallah geçirmiş olalım. Kendiniz de okuyun ama mukabeleyi dinlemek başka.
Okumak sünnet ama dinlemek nedir kardeşlerim? Farzdır. Bu ayda farzlar kaça çıkıyor? yetmişe çıkıyor. Onun için siz inşallah hem kendiniz okuyacaksınız hem de inşallah hafızlarımızı dinleyeceğiz. Ve Rabbimiz bizden hoşnut, razı, memnun olacak. Bir de bir şey daha söyleyeyim, burada hatırlatayım kardeşlerim. İnşallah e, her akşam e, Allah izin etmişse sahabelerden inşallah konuşacağız. Dilimiz döndüğü kadar biraz sahabeye gideceğiz. Biraz asr-ı saadette döneceğiz. Bakalım onlar nasıldı? Onların oruçları nasıldı? Onların Allah'a inançları nasıldı? Peygambere olan e, efendim e, bağlılıkları nasıldı? Biatları nasıldı? Biraz onları inşallah bu Ramazan'da e, tanıtacağız. Ramazan'ın ilk bir iki günü gene bu Ramazan'ın öneminden, kıymetinden konuşacağız. Ondan sonra da ne kadar konuşabilirsek bu Ramazan'da sahabelerden inşallah sizlere anlatacağız. Şimdi ben bu kadarla yetiniyorum. İnşallah Allah nasip ederse yarın akşam saat altı buçukta kardeşlerim tekrar ekranda e, inşallah e, buluşmak duası ve e, niyazıyla e, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. He, inşallah yarın akşam e, hepinizi ekranlarınız başında bekliyorum. Yavrularımız inşallah, hafızlarımız hazırlanıyorlar. Sizlere bir ay boyunca misafir olacağız. Evlerinize misafir olacağız. Mutlaka inşallah bu mukabeleyi kaçırmayın. Rabbim şimdiden Ramazanınızı mübarek eylesin. Şimdiden ibadetlerinizi mübarek eylesin. Şimdiden kılacağınız teravihlerinizi, iftarlarınızı, sahurlarınızı, yapacağınız hayır, hasenat, zekatlarınızı Rabbim şimdiden kabul eylesin. Efendim yarın akşam buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.